21. föyümüzün konu anlatım kısmındayız arkadaşlar. Föyümüzün konusu tek çift fonksiyonlar ve aynı zamanda dönüşüm, ufak yani başlangıç seviyesinde dönüşüm konusundan bahsedeceğiz. Dönüşüm, öteleme, temel başlangıç ifadeleri. Çift fonksiyonla başlayalım. Çift fonksiyon arkadaşlar fonksiyonun yuvasındaki eksiği yok eden adamdır. Yani fonksiyonumuz f-5 mesela f5 olma durumunu sağlayan fonksiyonlara çift fonksiyon diyoruz. Tabi çift fonksiyon olduğu bize söylendiği zaman biz bunu anlarız. Çift fonksiyon olduğu söylendiği zaman diyeceğiz ki yuvamızdaki eksinin bir önemi yok bizim için. Çift fonksiyonların grafiği y eksenine göre arkadaşlar simetriktir. Yani bizim simetri eksenimiz y eksenidir. Burada gördüğümüz kadarıyla eksi x t, x t arkadaşlar aynı adama gidiyor örneğin burada verilen grafiğimizde. Tek fonksiyon ise arkadaşlar yuvamızdaki eksiği önüne alır. Yani f eksi 5 dendiği zaman f tek fonksiyonsa bu eksiği yuvadaki eksiği önüne alabilir. Eksi f5 şeklinde dönüşür arkadaşlar. Tek fonksiyon olduğu söylendiği zaman fonksiyonun. Ve bu tek fonksiyonların grafiği orijine göre simetriktir arkadaşlar. Orijine göre birbirinin aynısı olan çaprazlama aynı grafiğimiz vardır. Peki örneğimiz hangisi tektir veya çifttir? Birinci şıkta arkadaşlar verilen grafik ne y eksenine göre simetrik bir adam ne de orijine göre bir simetri var. Bundan tek veya çift olmaz. B şıkkında doğrusal bir denklemimiz var ve orijinden geçiyor. Buradaki arkadaşlar bu doğru denklemi orijinden geçtiğine göre burada bir simetri durumu vardır. Orijine göre simetriktir bu adam. O halde bu fonksiyon için tek fonksiyon diyebilirsiniz. C şıkkında bir simetri yok. Yani y eksenine göre simetrik midir bu doğrumuz? Değil. Orijine göre simetrik mi? Bu da değil. O halde C'den tek veya çift olmaz. D şıkkında ise fonksiyonumuzun denklemi eksi x kare eksi 4 galiba. Önemli değil. Eksi 4, eksi 3, eksi 5 ne olursa olsun oradaki son sayı işlemi etkilemez. Bu fonksiyon çift fonksiyondur. Simetri eksenimizin y ekseni olduğunu parabolün simetri eksenini bulma formülünden bulabiliriz. R eşit eksi b bölü 2a. B'miz denklemin b'si 0'dır. 0 bölü 2a. A'mız da eksi 1 tabi ama paya 0 geldiği zaman cevap 0 oluyor. R'mizin 0 olması demek apsis 0 yani y eksenine geliyoruz. Soruyu uzattık bayağı. Bu adamın simetri ekseni ve tam ortası y eksenidir. Yani böyleyse bu D şıkkı çift fonksiyondur diyebileceğiz. Peki burada şunu gördük aslında bu soruda arkadaşlar. Bir fonksiyon için kesinlikle tek fonksiyon veya çift fonksiyon diyemiyoruz. Tek fonksiyonlar veya çift fonksiyonlar oldukça özel durumlardır. Bir fonksiyona baktığımızda ya bu kesin tek veya kesin çift dememiz mümkün değil arkadaşlar. Hatta tabiattaki fonksiyonların %99'u tek veya çift değildir. En az %99'u hatta tek veya çift değildir. Buradan şuna varacağız. Tek fonksiyon veya çift fonksiyon oldukça özel fonksiyonlar.
Peki polinom şeklindeki denklemlerde arkadaşlar bunu çok kullanacağız. Bu oldukça faydalı. F çift fonksiyonu ise tek dereceli terimler sıfırdır. Öyle bir şey olmaması lazım. Tek fonksiyonlarda arkadaşlar x'imizin kuvveti çift sayı olmalı diyor. Örnek üstünde açıklayalım. Çift fonksiyon demiş. Bakın çift fonksiyon dediği için burada x'e ait tek kuvvet bulunmamalı. Mesela x üzeri 3 var. Tek kuvvet bu olmamalı. Demek ki bunu sıfırlayacağız. İfade kayboldu. Şunu silelim. X küpün yok edilmesi lazım. Bunun için katsayısı 0 olmalı. M buradan 1 buluruz. X kare yaşayabilir. Çünkü kuvveti çift sayı. X ifadesi yaşayamaz. Çünkü kuvvetinde 1 var. Bir tek sayı. Bu durumda neyimiz eksi 2 oldu. Peki şimdi fx'i yazalım baştan sona fx fonksiyonunu. Bu adam gitmişti. M1 bulduk. 1, 1 daha 2, 2, x kare. Burayı sıfırlamıştık arkadaşlar değil mi? Neyimiz eksi 2 idi. M ile n'nin toplamı eksi 1. Sonda eksi 4 var. Ne yaptı? Eksi 5 yaptı. Bu bizim fx fonksiyonumuz. Burada f1 bizden isteniyor. 2 çarpı 1'in karesi eksi 5. 2 eksi 5 eksi 3. Tek fonksiyon. Tek fonksiyonda da arkadaşlar x'in kuvvetleri daima tek olması lazım. Çift kuvvetli x değişkeni bulunmaz. X terimi bulunmaz. X küp uygun. X kare olmaz. Bu gitmeli. O halde m'miz eksi 1 olmalı ki burası gitsin. Burada x var. Kuvvetinde 1 var. Uygun. Burada sabit sayımız var. Sabitin yanında x değişkeni x üzeri 0 şeklinde vardır. X üzeri 0'daki 0 çift sayı. Demek ki sabitimiz de olmamalı. Buradan da n'yi 4 buluruz. Şuraya m yazmıştım. Evet, bu ifadeyi de sıfırladık. Şimdi fx'i yazalım arkadaşlar. Fx'in ne olduğunu yazalım. M yerine x1 yazıyoruz. X küp. Ve n yerine 4 yazıyoruz. 8x ama eksi 8x. Bu fx. F2 ne eşit öyleyse? F2 2'nin küpü 8 eksi 16 yani eksi 8'e eşit. Fonksiyonun grafiği y eksenine göre simetrik. Yani bu adam çift fonksiyonmuş. F2 bulunuz. Çift fonksiyonda x küpün ne işi var? A'mız 3 olmalı ki x küp gitsin. Peki x kare yaşam hakkı var. Bu esnada fx fonksiyonunu yazalım arkadaşlar. Fx'de yazalım. A'yı 3 bulduk. 3'ten 2 çıktı. 1, 1x kare. Tamam. Burayı da yazdık. Silelim üstünü. Çift fonksiyonda x'in ne işi var? Demek ki b'miz 2 olmalı ki bu adam gitsin. Çünkü x üzeri 1 tek sayı, x'in tek kuvveti bulunmamalı dedik. Sonda a artı b doğdu. A'mız 3, b'miz 2 artı b 5. Bu kim? Fx. F2 bulunuz. X'lerin 2 yazıyoruz. 4, 5 daha 9.
Grafiğini çiziniz. Fx'in grafiğini çiziniz. Fx kim arkadaşlar? X kare artı 5. X kare artı 5 dediğimiz adam. X yerine 0 yazdığımızda 5 noktasından geçen, y ekseni 5'te tepe noktası yapan bir grafiğimiz vardır. Burası x ekseni, bu da y ekseni tabi. Tabi bu soruyu hızlı yaptım. Çünkü simetri ekseninin y ekseni olduğunu biliyordum. X yerine 0 yazdığımda cevap 5 geliyor. Yani tepe noktası 0'a 5. O halde 5 noktasına dönüş yapıp yukarı doğru giden, sonsuza giden, kolları yukarı doğru olan bir parabol grafiği doğacağını az çok tahmin edebiliyorduk. Fonksiyonun grafiği orijine göre simetriktir. Yani bu adam tek fonksiyonmuş. Tek fonksiyonda x üzeri 4'ün işi ne? M buradan 1 olmalı ki bu adam gitsin. X karenin işi ne arkadaşlar? Ne? Eksi 3 olmalı ki x kare gitsin. Bu adamın yaşama hakkı var. Çünkü x üzeri 1 tek sayı. M'miz 1'di. 2, 1 daha 3, 3x. Fx dediğimiz adam şu an 3x şeklinde yola devam ediyor. Devamında sabit sayımız var. Sabit sayı tek fonksiyonda bulunmaz. Bu da 0 olmalı. Buradan n p'ye eşit geliyor. N'miz eksi 3'tü. Demek ki p'miz de eksi 3. İlk şıkkımızda bizden istenen şey MNP toplamı. Üçünün toplamı M'miz 1, N'miz eksi 3, P'miz de eksi 3. Topladığımız zaman eksi 5. Burayı da 0 yaptığımız için arkadaşlar tabi fx fonksiyonumuz nerede kaldı? 3x'te kaldı. Yani fx 3x'miş. Bunu söyleyelim. F1 x yerine 1 yazıyoruz. F1 bulunuyor. X yerine 1 yazdığımız zaman 3 çarpı 1 3 sonucu bulundu. Evet, 6. sorumuz. Orijine göre simetrik. Yani bu adam tek fonksiyonmuş arkadaşlar. Tek fonksiyon ne demiştik? Yuvamızda eksi varsa bu eksiyi önüne alır. Bu eksi f eksi x'teki eksiyi öne atalım. Eksi fx olsun. Karşı taraf olduğu gibi yazıldı. Şimdi 2fx'ten 1fx çıkartıyoruz. Bir tane fx kaldı. Bu işlemin sonucu x küp eksi 2x. Ne isteniyor bizden? F3. X'lerini 3 yazıyoruz. 27 eksi 6 21. F1 F5 toplamını bulunuz ama f fonksiyonu grafiği y eksene göre simetrikmiş. Yani f'imiz çift fonksiyonmuş. Güzel. Güzel, gayet güzel. Fx eksi 3 fx diyeceğim arkadaşlar. Çünkü buradaki eksinin çift fonksiyonlarda bir önemi yok bizim için. Bunu yok sayalım. Eşittir 2x kare eksi 10. 1fx'ten 3fx çıktı. Eksi 2fx oldu. İşlemin karşısında 2x kare eksi 10 var. Ve bizden istenen şey y'yi bulmak için önce her tarafı eksi 2'ye bölelim arkadaşlar. Fx eşittir eksi x kare artı 5. Her tarafı eksi 2'ye böldük. Fx bulundu. F1 x'lerine 1 yazıyoruz. 4 geliyor. F5 x'lerine 5 yazdığımız zaman da eksi 25 5 daha eksi 20 geliyor. Bu ikisinin toplamı eksi 16.
Şu eksiler gitmez. Bakın bazı arkadaşların kafası karışıyor arkadaşlar. Bu kare eksiği etkilemiyor. Bu eksi önünde bekliyor. Yani bu eksi gitmez. X yerine 5 yazdığımızda mesela 5'in karesi kare sadece 5'i etkiliyor. Kare 5'in karesi, 5'in karesi 25. Öndeki eksi gitmedi. Bu eksiği maalesef götüremeyiz. Ki gitmesin yani. O da yaşasın arkadaşlar. Eksi de bizim arkadaşımız yani. Evet, y ekseni üstünde öteleme. Bir adam y ekseni üstünde yukarı ötelendiği iddia ediliyorsa ne kadar ötelendiği iddia ediliyorsa o kadar fonksiyona ekleyeceğiz veya aşağı öteleniyorsa çıkartacağız. Bu kadar yani. Fonksiyon y ekseni boyunca 4 birim yukarı ötelendi. Bu adamı 4 birim arkadaşlar yukarı kaldırıyoruz. Yeni fonksiyonumuz şu şekilde. Ulan çok kötü oldu. Yeni fonksiyonumuz şöyle arkadaşlar dönüş yaptı. Az önce 2'ye 0'dı tepe noktamız. Şimdi 2'ye 4 olması lazım tepe noktamız. Y eksenini kestiği nokta 2 idi. Şimdi yeni durumda y eksenini kestiği nokta 2'nin 4 fazlası 6. Bunu söylemek bize bu soruda yetiyor. 2 birim aşağı, 2 birim aşağı ötelediğimiz zaman arkadaşlar artık 2'ye 0'dan değil tepe noktamız 2'ye eksi 2 oluyor. 2'ye 0 az önceydi. Şimdi burası 2'ye eksi 2. O halde bu adam aynı zamanda y eksenini 2 noktasında kesiyordu. Bu da 2 birim aşağı indi. Y eksenini artık 0'da kesecek. Orijinden geçiyor. Buradan döndü. Tepe noktamız 2'ye eksi 2 oldu. Buradan dönmüş oldu ve y eksenini de artık 0'da kesti. Bu ikisini söylemek bize burada yetiyor. X ekseninin ötelenmesi. Burada ters durum var arkadaşlar. Bu biraz kafamızı karıştırabiliyor anlayana kadar. X ekseninde arkadaşlar A birim sağa öteleniyorsa bu defa yuvamızdan A çıkartıyoruz. A eklemiyoruz. Yani sağa gittiği zaman hocam büyüdü. Evet, büyüdüğü için o büyümeyi telafi etmen lazım. Absorbe etmen lazım. Yani 5 birim sağa gidiyorsa bizim yine sonucu etkilemememiz için, sonuç değişmemesi için öyle düşünün. X'ten 5 çıkartmam lazım. Yuvadan 5 çıkartayım ki yine x yerine yazacağım sayılarda sonuç değişmesin. Çünkü adam 5 birim sağa gitti. Veya 5 birim A birim sola gidiyorsa arkadaşlar sola gitmesi demek x'in azalması demektir. Değil mi? Sola doğru x ekseninde gidiyorsan eğer o azalmayı absorbe etmek için hemen buraya ne yapıyorsun? Ekleme yapıyorsun. Ne kadar gittiysen o kadar ekleme yapacaksın ki yine sonuçta bir değişiklik olmasın. Evet, f fonksiyonu x ekseni boyunca 2 birim sağa, 2 birim sağa öteliyoruz arkadaşlar. Artık 2 değil 4'ten 4'e 1 olması lazım. 2 birim sağa ötelendi. Y ekseni boyunca 3 birim aşağı, 3 birim de aşağı ötelediğimiz zaman bu t noktası diyelim. T noktamız 3 de aşağı indi. 1'den 3 aşağı indi arkadaşlar. Eksi 2'ye geldi. İşte yeni tepe noktamız bu adam oldu. Şöyle bir şey oluyor tabi. Daha fazla detay şu anda bu konu başlığında gerekmiyor. Yani şuradaki x eksenini kestiği noktalar, y eksenini kestiği nokta. Bunları ileriki aşamalarda inceleyelim arkadaşlar.
Yani yapacak olursak nasıl yapacağız? Ben onu söyleyeyim size. Şimdi öncelikle burada tepe noktası ve bir noktası bilinen parabolün denklemini yazacaksınız. Fx'in denklemini yazacaksınız. Tamam mı? Şöyle. X eksi 2'nin karesi artı 1. Tepe noktasına bağlı denklem şablonunu yazdım. A noktasını bulmak için 0'a 3'ü kullanacağız. 0'a 3 noktasını. Bu bilgilerden A'yı da buldunuz diyelim. Bulacaksınız tabii. Fx bulunmuş oluyor. Şimdi yeni fonksiyonumuza geçelim. Yeni fonksiyonumuz arkadaşlar x ekseni boyunca 2 birim sağa ötelendi. Yani fx ne oldu? Fx eksi 2 oldu. Ve bu adam y ekseni boyunca da 3 birim aşağı ötelendi. Eksi 3. Yani yeni fonksiyonumuz bu adam. Fx denklemini üstte bulduktan sonra arkadaşlar fx eksi 2 eksi 3'ü 0'a eşitleyerekten yeni fonksiyonumuzun az önceki x eksenini, y eksenini ve x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben ne yaptım? Sadece burada bu öteleme sorusunda sadece tepe noktasını buldum ve bıraktım. 2 birim sağa öteledim. 2 4'e geldi. 3 birim aşağı öteledim. 1 eksi 2'ye indi. Ben burada bırakmıştım. Burada bırakmıştım. Dedik ki x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları nasıl bulacağız? İleriki konularda daha detaylı anlattığımız zaman, biraz daha bu sorular zorlaştığı zaman oralarda çözeceğiz tabi. Şu anda ben artık bunun çözümüne devam etmiyorum. Gerek de görmüyorum şu an bu föy için. Peki burada ne oldu? Olmak üzere evet geçelim, öteleme devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi fonksiyonun grafiği y ekseni üzerinde 3 birim aşağı. Bir adam arkadaşlar y ekseni 3 birim aşağı gidiyorsa sonuçtan 3 çıkartıyoruz. X ekseni boyunca 4 birim sola. Şöyle diyelim arkadaşlar. Şimdi elimizde bir fx var. Biz bu fx'i y ekseni boyunca 3 birim aşağı öteliyorsak eğer fonksiyonumuz fx eksi 3 oldu. Sonra devam. Aynı fonksiyonu x ekseni üzerinde 4 birim sola öteliyorsak eğer bu fonksiyon şimdi x artı fx artı 4 eksi 3 oldu. İşte yeni fonksiyon fx'in başına gelen bunca işlemden sonra yeni aldığı pozisyon bu. Yani fx artı 4 eksi 3'e döndü. Buradan da biz fx'in ne olduğunu bildiğimiz için yeni güncel fonksiyonumuzu bulacağız. Bu adama gx denmiş. Yeni dönüşüm haline gx denmiş arkadaşlar. Peki fx artı 4 neye eşit? Fx artı 4. Fx fonksiyonunda x yerine x artı 4 yazıyoruz. Ve bir de sonda eksi 3 var. Bir de eksi 3 çıkarttığımız zaman işte bu adam kim? Bu adam gx. Gx'i buldunuz. Bravo. Gx için g eksi 1 nedir? X yerine eksi 1 yazdığımız zaman x yerine eksi 1 yazıyorum. Burası eksi 1 4 daha 3 oldu. Üstleri 4 eksi 3. 81 eksi 3 78. Kim bu? G eksi 1 işleminin sonucu 78.
Evet, fx grafiği çizildi. X artı 2 artı 1'i hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın yuvamıza 2 eklenmiş. Demek ki bu adam x ekseni boyunca 2 birim sola ötelenmiş. 2 birim sola ötelediğimiz zaman tepe noktamız artık 0'a geliyor. Şöyle bir şey oluyor bu adam. Ama durmadı, bir birim de yukarı kaldırdı. Bir birim yukarı kaldırdığımız zaman o halde son hali fonksiyonumuzun şurada y eksenine bir noktasında kesen kolları yukarı doğru bir adamdır. Ve y eksenini aynı zamanda kendisinin simetri ekseni kabul etmiş. Kim nerede var o? E şıkkında var değil mi? Bakın bir noktasından dönüş yapmış. Grafiğimiz çizildi. Grafiği eksenini bulunuz. Evet, bunu da arkadaşlar şöyle yapalım. Fx eksi 2 artı 3 fonksiyonunun grafiğinin eksenleri kestiği noktaları bulun diyor bize. Yani hem x eksenini hem y eksenini kestiği noktayı bulun dedi. Biz burada bu soruyu klasik uzun bir şekilde, normal daha doğrusu çözelim, yani biraz vakit alabilir. Fx fonksiyonunun denklemini yazalım. Y'yi 6 noktasında, x'e x4 noktasında kesen doğrunun denklemi. Burayı 2 ile genişletiyorum. Bunu eksi 3 ile genişletelim. 2 eksi 3x eşittir 12. Y yalnız kalsın. 2 eşittir 3x artı 12. Y'miz buradan y dediğimiz şey fx oluyor. 3x artı 12 bölü 2. Bu bizim fx fonksiyonumuzun grafik denklemidir. Denklemi fx. Burada f yazıyor. Şimdi isteneni yazalım. Fx eksi 2. Burada x yerine x eksi 2 yazdığımızda fx eksi 2 elde etmiş olacağız. Fx eksi 2 3 çarpı x eksi 2 artı 12 bölü 2. Düzenleyelim. 3'ü paranteze dağıtıyorum. 3x eksi 6 artı 12 bölü 2. Yani 3x artı 6 bölü 2. Bu kim? Fx eksi 2. Bir de bunun artı 3'ü var. Artı 3. Evet. Artı 3'ü de ekledik. Fonksiyonumuz bulundu. Bizden bu adamın bu fonksiyonun ki denklemini burada buldunuz. Grafiğinin eksenleri kestiği noktaları bulunuz diyor. Şimdi eksenleri kestiği noktaları nasıl bulunuyordu? İki tane adımımız var. Bir, fonksiyon x'lerine 0 yazıyoruz. X'lerine 0 yazdığımızda 6 bölü 2 artı 3, 3 artı 3, 6 geliyor. Yani 0, 6 noktası. Bir de arkadaşlar tabi bu adam neye eşit? Y'ye eşit. Y'ye 0 yazıyoruz. Başka bir ifadeyle elimizdeki denklemi 0'a eşitliyoruz. X eksenini kestiği noktayı bulacağız. Artı 3'ü 0 eşitlediğimiz zaman 3x artı 6 eksi 6 eksi 12x buradan eksi 4 bulunur. Bu da kim? X eksenini kestiğimiz nokta. O halde eksi 4'e x eksenini eksi 4'e 0 diyelim burada da. X eksenini kestiği nokta. Evet, eksenleri kestiği noktaların koordinatları toplamı. Bir tanesi 6 geldi, bir tanesi eksi 4 geldi. Toplamları ne yaptı? 2 yaptı.
Peki aşağıda fx eksi 1 fıkra artan olduğu aralıkları bu fx'in artan olduğu aralıkları bulunuz. Şöyle diyelim bunu da arkadaşlar. Şöyle çözelim. Fx eksi 1 fonksiyonu elimizde fx eksi 1 var. Bunun biz neye dönmesini istiyoruz? Fx'e dönmesini istiyoruz. Bu grafiksel anlamda bunun bize ifade ettiği şey grafiğimizi bir birim x ekseninde bir birim arkadaşlar sola taşıyacağız. Sola taşı. Neden sola taşı? Çünkü x eksi 1'in x'e dönmesi için burayı ne yapmak lazım? 1 eklemek lazım. Buraya 1 ekleniyorsa, yuvamıza 1 ekleme yapılıyorsa demek ki bu adam bir birim sola gitmiştir. Ne demiştik arkadaşlar? Grafiğimiz sola taşınıyorsa ekleyeceğiz. Bakın geri gelelim. Bu çok karıştırılabilen bir durum. Neredeydi bizim bu özelliğimiz? Evet, x ekseninde taşıma. Geldik buraya. Sil burayı arkadaşım. Temizledik. Evet. Fonksiyonumuz a birim sağa öteleniyorsa arkadaşlar yuvamızda çıkarma var ama yuvada ekleme varsa yuvaya f'in yuvasında fx artıyorsa arkadaşlar sola ötelenmiş demektir. Bizim fonksiyonumuz da, gelelim sorumuza tekrardan. Başlangıçta fx eksi 1'di. Neye döndü? Fx'e döndü. Yuvamıza 1 ekliyorsun. Yuvaya 1 eklemek demek bu fonksiyonun bir birim sola ötelenmesi demektir. Biz bu fonksiyon elimizdeki grafiği bir birim sola ötelediğimiz zaman her şey, gördüğümüz her sayı x eksenindeki gördüğümüz sayıların tamamı 1 eksilir arkadaşlar. X ekseninde gördüğümüz sayıların hepsi 1 eksilir. Yani artık şuradaki tepe noktamız eksi 3 ile değil eksi 4 ile eşleşecek. X ekseninin kestiği nokta eksi 4 değil eksi 5 olacak. Burada kestiği nokta eksi 2 değil eksi 3 olacak gibi. Buradaki x ekseninde gördüğünüz sayıların hepsini 1 eksilteceğiz. Peki o halde bu soruyu hocam daha rahat bir şekilde çözelim. Burayı kadar anladık. 1 eksilteceğiz. Tamam, anladık hocam. Artık bizi yormayın. Tamam. Yormuyoruz. Şöyle yapalım. Fx eksi 1'in artan olduğu yerler neresi? Eksi sonsuzdan eksi 3'e kadar artıyor bu adam. Değil mi? Ve daha sonra bir de eksi 1'den arkadaşlar eksi 1'den 2'ye kadar artıyor. Eksi 1'den 2'ye kadar artıyor. Biz ne dedik? Her x sayısını 1 eksilteceğiz dedik. O halde yeni fonksiyonumuzun artan olduğu yer eksi sonsuzdan eksi 4'edir. Birleştiriyorum. Şimdi bu aralığı da 1 eksiltelim. Herkesi 1 eksiltiyorum. Eksi 2'den 1'e kadar da yine yeni kümemiz oldu. Azalan oldu. Pardon, artan oldu bölge. Burada başlangıçta yaptığımız bir daha yazalım. Eksi sonsuzdan eksi 3'e birleşim Eksi 1'den 2'ye. Bu fonksiyonumuzun fx eksi 1 fonksiyonumuzun artan olduğu aralıklar bunlardı. Güncel fonksiyonumuzda dedik ki herkes bir eksiliyor. Ya şablon aynı, grafik aynı, sadece bir birim sola atacağız. Bunun anlamı dedik herkesin bir eksilmesidir. Şimdi biz bu tanım aralığımızı, küme aralıklarımızı hepsini bir eksilttiğimiz zaman eksi sonsuzdan eksi 4'e birleştirdik. Eksi 2'den 1'e dedik. Bu da dedik o halde fx'in artan olduğu aralık olmalı dedik arkadaşlar. Bu arada şuna takılmayın. Hocam burada köşeli mi yapacağız, açık mı yapacağız? Bu şıklarda hangisi var? Son işaretleyeceğiz. Yani şıklarda hem bu açık şeklinde hem de bu adamı farklı bir şıkta da burası kapalı, eksi 2'ye 1 kapalı şeklinde söylenmez arkadaşlar. Bu topa kimse girmez. Şıklarda ya kapalı vardır ya açık vardır. Siz de onu işaretliyorsunuz. İkilemin sebebini anlatmıştım. Artan azalan föyünde neden böyle bir ikilem yaşadığımızı açıklamıştım. Evet, fonksiyonun grafiğinin x ekseni boyunca x 2 birim sağa. İşte arkadaşlar fx ile başlayalım. Benim bir fx'im var abi. Fx fonksiyonunun x ekseni boyunca 2 birim sağa ötelenmesi demek bu adamın yuvasının 2 eksilmesi demektir. Tamam mı? Y ekseni boyunca da 4 birim aşağı ötelenmesi demek bu adamdan da 4 çıkartılması demektir. Ötelenmesiyle elde edilen grafiğin denklemi şu adammış. Yani bizim üstteki fonksiyonumuza fx'in başına bunlar geldiğinde fx eksi 2 eksi 4'e döndüğünde çıkan sonuç buymuş. Öyle, o halde B'yi A'yı bulunuz bize diyor. Tamam, bulalım. Biraz işlem yapacağız burada tabi. Evet, güzel. Şimdi fx eksi 2 bulalım. Fonksiyonumuzda x yerine x eksi 2 yazıyorum. X eksi 2'nin karesi eksi 8 çarpı eksi x eksi 2 artı a eksi 4. Bir de buradaki eksi 4'ümüz var. Ekledim. İşte bu denklem kime eşit oluyormuş arkadaşlar? X kare eksi bx artı 12'ye eşit oluyormuş. Buradan a ve b'yi polinom eşitliği ile bulacağız. Düzenleyelim önce. Kareyi açıyorum arkadaşlar. X kare eksi 4x artı 4. Eksi 8'i dağıtalım. Eksi 8x artı 16 artı a eksi 8 eşittir x kare eksi bx artı 12. Devam edelim. X kare x'li ifadelerimiz eksi 4x eksi 8 daha eksi 12x yaptı. Eksi 12x. Sabit sayılarımızın toplamı 4, 16 daha 20. 8 çıkartıyoruz. 12 bir de a var. A artı 12 oldu. Sağ taraf olduğu gibi yazacağım. X kare eksi bx artı 12. Evet, burada polinom eşitliğine geçelim şimdi. Polinom eşitliği. Polinom eşitliği ne diyordu? Sıralı eşitle kardeş diyor. Sıralı kafa kafaya eşitle. X kare x kare eşit gitti. X'in katsayısı eksi 12, x'in katsayısı eksi b. Bunlar eşit olmalı. O halde b'miz 12.
Devam edelim. Sabitimiz a artı 12, sabitimiz 12. Bunlar da eşit olmalı. A artı 12, 12 eşit olmalı. Burada a'nın 0 olduğunu bize söylüyor. Bu kafa kafaya eşitleme olayına biz ne diyoruz bu operasyona? Polinom eşitliği. Müthiş çözüm. B eksi a istemiş. B eksi a tabi 12. Evet, x eksi 2'nin karesi artı 2 fonksiyonunda bir şeyler oldu. Deniyor ki fx artı 2 eksi 2 bul. X yerine arkadaşlar ne yazıyoruz? X artı 2 yazıyoruz. X artı 2 eksi 2'nin karesi artı 2. Bir de eksi 2 yaptı bu adam. Şimdi bu birinci fonksiyonun dönüşümünü yapıyorum. Eksi 2'ler gitti. Bu adam x kare oldu. Sadece x kare oldu. Bu birinci fonksiyon. Şimdi ikinciyi bulalım. İkinci fonksiyonumuz x yerine x artı 4 yaz diyor bize. Yazalım, yazalım. X artı 4 eksi 2'nin karesi artı 2. Bir de artı 2 burada var. Artı 4 diyorum. Uzamasın soru. Bu da eşittir x artı 2'nin karesi artı 4. Ve üçüncü yapıya geçelim şimdi. Üçüncü yapımız. Bu adam da x yerine x eksi 2 yaz dedi. Fonksiyonda x yerine x eksi 2 yazıyoruz. Devamında eksi 2 var. Karesi artı 2. Bir 2 de bundan geliyor. Yine 4. Bu adamın da düzenlenmiş hali x eksi 4'ün karesi artı 4. Şimdi bu 3 parabölün, burada 3 tane parabölümüz var. Üçünün tepe noktalarına ABC ismi verilmiş. Bu ABC'nin oluşturduğu üçgenin alanını bulmamız isteniyor. Peki analitik düzleme geçelim öyleyse. Analitik düzlem, bir analitik düzlem çizelim. X ekseni, Y ekseni olsun. Evet, x karenin arkadaşlar tepe noktası neresidir? X kare dediğimiz adam 0'a 0'dan geçen bir u'dur. Yani tepe noktası 0'a 0 noktası. Ya burada karenin içini kim 0 yapıyor? 0. 0 yazdığımızda cevap ne geliyor? 0 geliyor. 0'a 0 tepe noktası oldu. İkincinin tepe noktası bakın yine tam kare şeklinde yazılmış bir parabol. Tam karenin içini kim 0 yapıyor? Eksi 2. Tepe noktasının apsisi eksi 2. Dışarıdaki sabitte ordinattır. Tepe noktasının ordinatı. Bu da diğer bir noktamız B noktası diyelim. B'nin tepe noktası öyleyse. B dediğimiz tepe noktası. Veya şöyle açıklayalım. Buradaki x artı 2'nin karesi artı 4'ün tepe noktası kimdir arkadaşlar? Tam karenin içini 0 yapan adam eksi 2 tepe noktasının apsisi, dışarıdaki sabitimizde ordinat oluyordu. Aynı şekilde son parabolün tepe noktasında 4'e 4 olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü tam karenin içini 0 yapan adam 4, dışarıdaki sabitimiz 4. Bu da son noktamız. 4'e 4'ü de şekilde belirtiyorum. 4'e 4 noktası, bu da bizim C noktamız olsun. İşte bu 3 noktanın oluşturduğu üçgenin alanı.
Şu alandan bahsediliyor. Bize bu alanı bul dendi değil mi? ABC'nin alanı. Arkadaşlar bu üçgenin alanı taban uzunluğu eksi 2'den 4'e taban uzunluğu 6, yükseklik 4'e gidiyor. 0'dan 4'e gidiyor. Yükseklik 4, çarpımlarının yarısı 12, yani taban çarpı yükseklik bölü 2 bizim şeklimizin alanı. Bu soru 2018'de yanılmıyorsam çıkmış olan AYT sorusu arkadaşlar. Sadece sayıları değiştirilmiş. Yani buralar artık tamamen sınav endeksli sorular arkadaşlar. Peki. Burada konu anlatım kısmı bitti arkadaşlar. Ödev testinde görüşmek üzere.